Biraz şöyle diyeyim, o hocamızla aramda diyeyim, hani çok sıkıntılı bir dönemdi. Yine işte bir kazanıyoruz bir kazanmıyoruz ve kazanmamız gereken bir maçtı yine. Hani iki maçtan birini yüzde yüz kazanmamız lazım. Hep öyle bakıyorduk Başakşehir maçından sonra. Ee, mutlak yine bir final maçına çıkıyorduk. Ve hocam da bize belli etmemeye çalışıyor ama geldiğinden beri o da yıprandı yani, buradan onu da söyleyeyim net bir şekilde. Ee, ve bu maçı kazanmamız lazımdı. Önceki iki gol hani çok diğer kale, kaleye attığım zaman oradaydık. Hiç kulübeyle de sevinememiştik. Ben direkt hani attığım zaman hocaya gitmek istedim. Orada da onu onur etmek istedim. Ee, dediğim gibi o da yıprandı, bize belli edemese de e, her şeyini vermeye çalışıyor ekibiyle birlikte. Samimi bir ortam var. İnşallah bu devam eder. Samimi ortamla başarı da gelir inşallah. Evet, gol atmak çok güzel bir şey. Hele defans oyuncusu için çok çok daha anlamlı. Ama bizim gol yemememiz daha önemli. Çünkü gol yemediğin zaman takım oyunda daha diri oluyor, daha dirençli oluyor. Gardı düşmüyor. Ve biz şu an e, yanlış bilmiyorsam evet üçüncü gol yemeden bitirdiğimiz maç. Tabii ki de gol, yeme, gol atmak çok farklı bir durum dediğim gibi ama gol yemeden bitirmek, yani onu alışkanlık haline getirmek daha önemli bizim için. Takım olarak baktığın zaman, bireysel olarak tabii ki de hani bu zamana kadar Süper Lig'de üç gol atmıştım. Şimdi son beş maçta üç tane gol attım ve iç saha maçında. Bu benim için bu benim için e, çok önemli, kariyerim için de çok önemli bir durum. E, bakalım inşallah devam eder.
Bir de bir gerçek var. Rizespor'da ligin en fazla.
Önümüzde Fenerbahçe maçı var ve deplasmanda oynayacağız. Ama dediğim gibi bu sene e, deplasmanda hiç daha puan alamadık. Evet, iç sahada güçlü bir takım olduk Hamza Hoca ile birlikte. Ve zor bir deplasman. Fenerbahçe de şu an sıkıntılı süreçlerden geçiyor. Biz dediğim gibi o takım direncini devam ettirdiğimiz sürece ve şu enerjimizi artık deplasmandan da puan veya puanlar alma vakti geldi. İnşallah bu enerjimizi Fenerbahçe'de Fenerbahçe deplasmana da yansıtıp oradan da puan veya puanlarla dönmek istiyoruz.
Teşekkür ederiz.